Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kısa bir balık avı yapacağım. İstavrit avı. İstavrit yakalayıp bu kısa zaman içerisinde denizde çapa atacağım ve denizde gün batımını arkadaşlar istavrit kızartırken hep birlikte karşılayacağız. Güneşi batıracağız ve döneceğiz. Bakalım inşallah nasibimizde güzel istavritler vardır. Fazla uzatmayacağım. Balık yakalayıp hemen kendime yetecek kadar ve hemen teşkilatımı aldım yanıma, gerekli olan onları burada yakala pişir konseptinde hep birlikte ayıklayacağız, pişireceğiz, yiyeceğiz. Gün batışını hep birlikte seyredeceğiz arkadaşlar. Günü birlikte batıracağız yani. Bir an evvel yolumuza koyulalım. Programımıza uymaya çalışalım arkadaşlar. Bakalım neler yaşayacağız. Hava kararmadan dönebileceğiz mi? Hava karardığı zaman döneceğiz muhtemelen. Evet, teknemizi de Sakarya Nehri'nden bir an evvel çıkış pozisyonuna getirip istavrit meramıza yol tutalım arkadaşlar. Hep birlikte. Evet, istavrit meramıza gelmek beş dakika sürmedi arkadaşlar. Tam gaz geldim. Gerçekten altı bin devirde. Teknemin altı yosun tuttuğu için altı bin üç yüz deviri görmüyor şu anda. O yüzden altı bin devirleri vurdu. Tam gaz otuz iki mille geldim. beş dakikadan az bir zaman sürdü. Evet, aşağımızda istavrit sürüleri yazıyor. kırk metrede. Fakat kırk metrede atmayacağız. İstavriti on sekiz yirmi metrelerde avlayacağız. Demir atacağız. Evet, on sekiz yirmi metrelere doğru meranın gidelim, istavrite bir bakalım. İstavrit durumları ne? Bu arada sizlere balık bulucuda istavrit sürülerini sizlerle birlikte takip edelim. Balık bulucuda. Evet, bakalım arkadaşlar. Evet, bakın. İstavrit sürüleri şu çukurlamada görüyorsunuz. Şunlar istavrit sürüsü. Şurada yine balık sürüleri var yukarıda. Evet, bize rast gelsin arkadaşlar. Tüm dostlara rast gelsin diyelim.
Evet, oltamız da burada. Şimdi teknemizi kapatıyoruz. Burada demir attık ve ava başlıyoruz arkadaşlar. Güneş muhteşem konumda. Batmadan inşallah on beş yirmi dakika içerisinde bir tavalık istavritimizi alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah iri boydur arkadaşlar istavritlerimiz de. Bizi fazla uğraştırmaz. Evet. Vurdular. Çekelim bakalım. Güzel bir sürü geldi. Deminki sürü gitti. Sürüler hareket halinde. Ekrandan kayboldu ama şimdi güzel bir balık çekiyoruz. İnşallah iyi boydur. Evet. Güzel dörtlü bir balığımızı çektik. Kıraça arkadaşlar şu anda. Büyük istavrit yok. Bu da kuyruğundan yakalanmış. Haydi bakalım. Evet, altta tabandan çıkmış istavrit sürüsü şu anda hafif yükselmiş durumda. on beş metreden on iki buçuk metrede şu anda istavrit sürüsü. Evet. Hadi bakalım. Oo. İstavritler irili ufaklı. Görüyorsunuz. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. İçlerinde büyük istavritler de var. Şu ortadaki gibi. Evet, alttaki gibi, ortadaki gibi. Karışık istavrit arkadaşlar. En baştaki gibi. Evet, istavritlerimizi şimdi temizleyelim. Hemen. Birkaç atıştan sonra zaten tavamızı dolduracağız. Evet, şu istavritimiz çok güzel boyu. Evet, şu istavritimiz minik. Atıyorum suya. Evet.
Bu da minik arkadaşlar. Bunu da atıyorum suya. Oo, güzel vurdu. Balıklar iri. Balıklar iri. Bunu alalım arkadaşlar. Güzel vurdu balık. Oo, güzel asılıyor. Görebiliyor musunuz kamerada bilmiyorum ama kamışın ucuna bakın arkadaşlar, güzel kafa atıyor. İri istavrit tahminime göre. Evet. Oh, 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 oh. Maşallah çok iriler. Bunları kaçırmadan hem de kuyruktan kafadan yakalanmışlar. Hemen atalım bu sürü kaçmadan. İri istavrit sürüsünü. Çünkü sürüler gelip geçiyor. Her sürüde farklı boy istavrit var. Bakın. Karnından yakalanmış gerçekten çok iri bir istavrit. Alamadım. Evet. Oh. Evet. İri istavritler var sürünün içinde. İri ve orta boy. Hep bu sürüye tekrar oltamızı sallayalım hemen. Şu istavritin büyüklüğünü göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Evet. Çok güzel boy gerçekten. Gerçekten çok güzel boy. Onun gibi iki üç tane geldi zaten. Evet, balıklarımızı ayıklama pozisyonuna geçelim şimdi arkadaşlar hep birlikte. Hemen iki dakikada şipşak yapacağız.
Arkadaşlar, istavriti ayıklarken şu şekilde iki elinizle tutup solungaçların başladığı kısımdan tutup bu şekilde çekiyorsunuz. Atıyorsunuz bağırsaklarıyla birlikte. Kalan bağırsakları şöyle sağ elinizin baş parmağıyla çıkarıp şuraya da elinizi takıyorsunuz bağırsakları çıkarırken şuradaki kısma bakın, şurada diken var. Bu dikeni alırsanız iyi olur. Çocuklar özellikle yemek yerken bakın. Şu diken arkadaşlar boğazlarına batmasın. Bunu aldınız mı hiçbir tehlikesi yok. Evet, bu şekilde ayıklıyorsunuz. Daha sonra da duruluyorsunuz. Evet, livarımızda temiz suyla balıklarımızı ayıkladık ve duruluyoruz şu anda. Evet. Bu kadar yeter. Gidene kadar suyunu çeksinler. Sularını çeksinler. Evet. Evet arkadaşlar, istavrit avımız bitti. Bir tavalık balığımı yakaladım. Livarımda da temizledim tuzlu suyla. Güzelce duruladım da. Şimdi e, gidene kadar suları süzülecek. Motorumu çalıştırıyorum ve gün bat, battı. Gör, görüyorsunuz zaten. İstavrit tavamı kulübemde yapacağım arkadaşlar. Gün, eğer güneş batmasaydı yetişebilseydim. Bir saat yetmedi. Ee, burada yapacaktım. Hava güzeldi. Fakat serinledi bayağı. Ben de kulübemin avantajını kullanacağım. Balıkçı kulübemin ve motorumu çalıştırıp hızlı bir şekilde demirimi aldıktan sonra kulübeme doğru yola çıkacağım. Evet. Motorumuzu çalıştıralım. Evet. Demirimizi de alalım arkadaşlar. Sudan.
Evet, iskelemize geldik arkadaşlar. Balıklarımızı alıp tavamıza atalım bir an evvel.
Evet, işler iyi gidiyor arkadaşlar şu anda. Gayet güzel bir şekilde balıklarımızı dizdik ve pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, bugünü de böyle geçirdik. Yemeğimizi çıkardık gördüğünüz gibi teknemizden. Ekmek teknesi diye boşuna demiyorlar. Böyle bir deyim vardır. Teknemizle akşamüstü çıktık hemen hava kararmadan bir saat önce. Yiyecek balığımızı yakaladık çok şükür. Kendi ayarımızda da balığımızı tavada yaptık. Taze balık. Yani denizden çıkalı yarım saat oldu. Evet, ayıkladık, yaptık. Yanına soğanımızı, evet meyvemizi, tatlımızı, şalgam suyumuz ve e, arkasına da güzel bir papatya çayı içeceğiz. Gerçekten bugünün yorgunluğunu atacağız hep birlikte arkadaşlar. Yarın neler yapacağız onu planlayacağım ondan sonra da. Sağlıcakla kalın. Videolarımızı e, izliyorsanız arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Destek veren arkadaşlara, videolarımızı seyreden arkadaşlara çok teşekkür ediyorum buradan. Sağlıcakla kalın diyorum. Tüm dostlara rast gelsin.